Bilge ve Sevgi, Agora'daki Konuşmalar. Sokrates'le bilgelik üzerine yaptıkları ilk sohbetin ardından Bilge ve Sevgi ondan ayrılmak istemediler. Sokrates yüzündeki o bilge gülümsemeyle "Madem soruları bu kadar sevdiniz, o zaman kalın ve dinleyin" dedi. Onları Agora'nın ortasındaki bir banka oturttu. Az ileride zengin giyimli bir tüccarla heybetli bir komutan hararetli bir şekilde tartışıyordu. Sevgi, "Neyi tartışıyorlar?" diye fısıldadı. Sokrates, "Atina için neyin adil olduğunu" diye yanıtladı. Sonra çocuklara döndü. "Peki siz söyleyin bakalım, adalet nedir?" Bilge hemen atıldı. "Adalet herkese hak ettiğini vermektir." Sokrates başını salladı. Kulağa hoş geliyor. Peki, bir arkadaşın sana ödünç olarak bir kılıç verdi diyelim. Bir süre sonra aklını kaçırdı ve gelip kılıcını geri istedi. Ona hak ettiği şeyi, yani kılıcını geri vermek adil midir? Sevginin gözleri büyüdü. Hayır, elbette değil. O kılıçla birine zarar verebilir. Sokrates gülümsedi. İşte gördünüz mü? Demek ki adalet sadece basit bir kuralı takip etmek değil. Bazen doğru olanı yapmak için durumu daha derinden anlamak gerekir. Bilge heyecanla araya girdi. Yani adil olmak için neyin iyi, neyin kötü olduğuna dair bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Sokrates'in yüzü aydınlandı. Harika, tam üstüne bastın. Peki o zaman gerçek bilgi nedir? Sadece bir sürü şeyi ezberlemek mi? Sevgi bir an düşündü. Limandaki gemileri saymayı bilen bir adamı düşünelim. Bu bir bilgidir. Ama bu bilgi onu iyi bir insan yapar mı? Sokrates bu soruyu çok sevmişti. Sen ne dersin Sevgi? Sanırım hayır, dedi Sevgi yavaşça. Gerçek bilgi o gemilerin nereye barış mı yoksa savaş mı götürdüğünü anlamaktır. Bilge ekledi. Ve hangi yükün insanlara yardım edip hangisinin zarar vereceğini bilmektir. Sokrates ayağa kalktı. Bravo! İşte buna yaklaştınız. Bilgi sadece ne olduğunu bilmek değil, neden olduğunu ve onunla ne yapılması gerektiğini anlamaktır. Tıpkı cesaret gibi. Hatırlayın, cesaret sadece korkmamak değildi.
Bilge başıyla onayladı. Cesaret, neden korkulması gerektiğini ve neden korkulmaması gerektiğini bilmektir. Sokrates ellerini iki yana açtı. Gördünüz mü? Adalet, bilgi, cesaret. Hepsi birbirine bağlı. Biri olmadan diğeri eksik kalır. Hepsi iyi bir yaşam sürme sanatının parçalarıdır. Tam o sırada tanıdık ılık ışık etraflarını sardı. Eve dönme vakti gelmişti. Sokrates'e onlara cevaplar vermediği, bunun yerine daha iyi sorular sormayı öğrettiği için teşekkür ettiler. Odalarına döndüklerinde evrenin fısıltıları masanın üzerinde duruyordu. Artık biliyorlardı ki en büyük maceralar en derin sorularla başlardı.